Ekrem Başkan iki bin on dokuzda seçimi kazanıp geldikten sonra on yedi günde mazbatayı vermediler. Arada da iptal ettiler. Kayyum falan geldi. Bir şeyler oldu. Ya bir dakika, ne oluyor burada? Niye biz alamıyoruz bir türlü bu mazbatayı da? Niye biz bu yönetimi devralamıyoruz? Gidelim bir yirmi beş yıla baktıralım. Bu devletin memurlarından oluşan, müfettişlerinden oluşan teftiş kurulu inceleme yaptı. AK Parti dönemindeki yolsuzluklara ait yüz otuz iki tane dosya bulundu. Gizli tanık yok, kayıt var, belge var, dosyalar var, hepsi var. yüz otuz iki tane dosya. yüz otuz iki dosyadan usulsüzlük olan, kamu zararı meydana gelen işlemlerle ilgili başvuruluyor. Soruşturma izni verilsin diye. Soruşturma izni verilen bir tane dosya yok. yüz otuz iki tane dosyada İ B B müfettişlerinin tespit ettiği kamu zararı ne kadar biliyor musunuz? doksan üç nokta yedi milyar Türk lirası. Bunu o zamanın parasıyla çevirirseniz bugünün doları da değil. iki buçuk milyar dolar. Bu parayla bugün bu kamu zararı olmasaydı tam İstanbul'a kırk beş kilometre daha metro yapılırdı. Bu yetim hakkı değil mi? Bu yoksulun hakkı değil mi? Bu İstanbul'un hakkı değil mi? Bunların hesabı sorulmayacak mı? Bunların içinden otuz dört tane dosya demek ki çok sıkıntılı bulundu ki Süleyman Soylu dönemindeki İçişleri Bakanlığı bir dakika dedi, ver dedi, ben inceleyeceğim onları dedi. Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusunda bulunduk. Bir dakika dedik, ne oluyor? Cumhuriyet Savcılıkları da dosyaları raflarda unuttu, iyi mi arkadaşlar? Sağır Sultan duydu bunları ama trollerin bir tane iddiasıyla harekete geçen savcılar belgesiyle dosyasıyla işte burada dedik, bir tane savcıyı harekete geçiremedik. İşte size yargıdaki çifte standart. Bizim aklımızla alay etmesinler. Yargı tarafsız, yargı bağımsız diyenler inanmamızı istiyorlarsa şu yüz otuz iki tane dosyadan bir tanesini yargılasınlar. Sadece bunu istiyoruz biz. O zaman inanalım. Geçmişte İçişleri Bakanlığı hiç inceleme yapmış mı AK Parti yönetiminde? Hayır. Kocaman bir sıfır. Biz bin beş yüz yirmi altı kere inceleme geçirmişiz. CİMER soruşturmalarıyla beraber bin yedi yüz kırk iki dosya oldu arkadaşlar. iki bin on ikiden beri İ B B'nin önünden geçmeyen müfettişler altı senedir İ B B'de yatıyor.